Evet arkadaşlar, şimdi e, konumuz şu, yani zenginlik ve e, zenginliğin alametleri. Yani adam mesela Sir Watson'ın hikayesini anlattım kimseye. Yani adam dünyanın zengin oluyor. Hiç kimse hayır yapmıyor. Yaşadığı zaman içinde. Ondan sonra yaşlanınca benim gibi ayağı kırık, bacağı kırık, yani gezemeyen bir haline, insan haline geliyor. Veya sizler de böyle olacaksınız. Yani hiç merak etmeyin. Yani hiç üzülmeyin boş boşuna. Ya dünyanın sahibi siz olacaksınız, öyle mi? Rüyanızda görürsünüz. Herkes rüyasında gördü. Herkes hastanede ölümü bekliyor. Sizin gibi nice hayaller olan insanlar var. Onlar da öldüler. Yani İsa gibi peygamberler öldü. Mustafa Kemal gibi paşalar öldü. Yani George Washington öldü. Superman'in e, oynayan Keanu Reeves, e, Keanu Reeves, pardon yanlış söyledim. Christopher Lee herhalde, öyle hatırlıyorum. O öldü. Yani hangimize kaldı? Elvis öldü. E peki bu dünyada yani gidip ya, yanınızdaki komşunuza sordunuz mu ya? Yani bir şeyler Allah rızası için. Acaba sen ne yiyorsun, ne içiyorsun diye. Yani e, veyahut da bir başkansınız yani, bir ülkenin başkanısınız. Siz dört yüz bin lira alırken öbürüne sordunuz mu? Sen niye yirmi beş bin lira alıyorsun diye. Ya bu soruyu kendinize sorun. Bakın toprağa indiğiniz zaman hesap verme ihtimaliniz var. Tam siz öleceğim kurtulacağım diyorsunuz ama ya tam tersi çıkarsa ve Sir Watson'da bunu düşünüyor. Elindeki ne kadar mal varlığı varsa vermiş arkadaşlar. İnsanlara dağıtmış, Amerikan halkına. Komşusuna gitmiş, komşusuna gitmiş. Herkes buna melek gözüyle bakmaya başlamışlar. Ama e, Allah onu hale düşürmeseydi o da o insan da onu yapmayacaktı. Yani Tanrı onu düşürmüş. Yani bacakları tutmayan, gözleri görmeyen bir insan haline getirmiş. Ve sizlerin başına da bunlar halini. Mesela şeker hastalığına yakalanırsınız vesaire hastalıklarına yakalanırsınız. Bunlar sebepli sebepsiz değil. Tanrımız istediği için gerçekleşir. Yani Allah sizi istemediğiniz noktaya düşürür. Yani ben düşmem demeyin. Ben şeytana kanmam demeyin. Siz de düşersiniz. Büyük konuşmayın. Yani bakın bugün e, Alevilik de Sünnilik de büyük konuşmayı sevmez. Bunu açık söyleyeyim. Ve Hristiyanlık da sevmez. Musevilik de sevmez. Yani büyük konuşmayın. Hepiniz çukurun dibini boylayacaksınız. Ama ölüp kurtulacak mısınız orası belli değil. Ya orası varsa, bunu iyi unutmayın, ya varsa.
O zaman başınıza geleceklerin haddi ve hesabı olmayabilir. Yani bu ihtimali sakın unutmayın. Ben onun için her zaman için komşuma da bir içersem bir tane ısmarlarım. Bir yersem, bir sigara içersem bir tane ısmarlarım. Bir tuz şey yaptığım zaman bir parça da ben ısmarlarım. Çünkü bunlar ahiretin taşlarıdır yani. Ahiretinizi yapmak için. İyilik yaptığınız zaman iyiliğiniz size geri döner. Zannetmeyin yolda kalır. Bir bakmışsınız ki koğuşunuzda bir, bir baklava börek yapmış size getirmiş. Yani iyi geçinin, iyi insanlar olun. Ama göz dikmeyin. Yani başkalarının malına göz dikmeyin. İsteyin arkadaşlar. Gözünüz kaldıysa isteyin. Ama hırsızlık yapmayın. Zina yapmayın, haram yapmayın. Teşekkürler. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın.